Herkese merhaba. Gecenin Ucunda dizisi bir bölümü daha geride bıraktı. Gelecek bölümde neler olacak? Macide içindeki aşkı kendine ve Kazım'a itiraf etti. Kazım ile birlikte keyifli dakikalar geçiren Macide ve Kazım'ı zor anlar bekliyor. Başından beri her şeyin farkında olan Nermin, Macide ve Kazım'ın bir araya gelmemesi için elinden geleni yapmaya devam ediyor. Nermin son yaptığı şeyle yer yerinden oynatacak. Bir televizyon programına çıkan Nermin, Macide ve kocası Kazım'ın ilişkisini açıkladı. Bu durum Kazım'ın iş dünyasını etkileyebilir ve Macide'nin hayatında da kötü durumlara yol açacak. Nermin kolay kolay boşanmayacak. Ahmet abisi Kazım ve Macide arasındaki ilişkiyi öğrenince iyice delirecek. Nermin ile Ahmet bir olup Macide ve Kazım'ı ayırmaya çalışacaklar. Ahmet'in gerçek yüzünü gören Macide Ahmet'ten uzak durmaya çalışsa da Ahmet peşini bırakmayacak. Nermin'in son hareketinden sonra Macide Kazım ile arasına mesafe koyacak. Ruh sağlığı yerinde olmayan Nermin ise daha da delirecek. Nermin akıl hastanesine yatacak. Her şeyi kontrol etmeye çalışan Kazım ise ailesi ve aşkı arasında kalacak. Kazım burada bir seçim yapmak zorunda kalabilir. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.